Eğer kreatin kullanmak istiyorsan ama saç dökülmesinden korkuyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü ilk defa iki bin yirmi beş yılında kreatinin saç dökülmesine gerçekten yol açıp açmadığını araştıran yepyeni bir bilimsel araştırma yayınlandı. O yüzden spor salonunda duyduğumuz kulaktan dolma lafları bir kenara bırakalım ve bu konuda yapılan en güncel bilimsel araştırmaların neyi gösterdiğinden bahsedelim. Bu yeni araştırmada ne yaptılar? Bu araştırmada on iki hafta boyunca düzenli ağırlık antrenmanı yapmış kırk beş erkeği iki gruba ayırıyorlar. İlk gruba her gün beş gram kreatin veriyorlar ve ikinci gruba içinde kreatin olduğunu söyledikleri ancak yalnızca karbonhidrat bulunan ve kreatine benzeyen başka bir toz veriyorlar, yani placebo veriyorlar. Araştırmanın sonunda ilk baktıkları değer dihidrotestosteron seviyeleriydi. Bu önemli çünkü saç dökülmesi olan kişilerde kandaki dihidrotestosteron seviyeleri dökülmeyi daha da hızlandırabiliyor. Ancak bu araştırmada on iki hafta boyunca kreatin kullanmanın dihidrotestosteron seviyelerini yükseltmediği gözlendi. Ancak bu bilimsel araştırmanın asıl özelliği kreatin kullanmanın saç yoğunluğu parametreleri üzerindeki etkilerini doğrudan incelemesiydi. Ve araştırmada kreatin kullanan gruptaki insanların saç yoğunluğu, folikül sayısı veya toplam saç kalınlığına baktıklarında kreatin kullanmayan gruba göre hiçbir fark gözlenmedi. Yani bu araştırma bize ilk defa kreatin kullanmanın saç dökülmesine yol açmadığına dair net bir kanıt sundu. O yüzden spordaki performansını ve kas gelişimini biraz hızlandırmak istiyorsan kreatin takviyesini isteğine bağlı olarak kullanabilirsin. Ve bunu yaparken kel olmaktan korkmana gerek yok. Çünkü yapılan bütün bilimsel araştırmalara baktığımızda kreatinin saç dökülmesine yol açtığını gösteren net bir kanıt yok. Bunun gibi araştırmalara dayalı en iyi tavsiyelerimi kaçırmamak için Atlefit hesabını takip etmeyi unutma.